Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cecillion oynayacak. Cecillion'u tanıyacak elimizden geldiği kadar. Hero'yu bildiğiniz gibi bayağı bir hasar vuran bir hero.
Wait for me.
Delicesine bir hasar atıyor. Oyun uzadıkça bunun avantajına karşımızda da Aldous var. Aldous da sıkıntı. O da oyun uzadıkça sıkıntı yaratan bir hero. Ha böyle vuralım hasarımızı, gördüğünüz gibi böyle seri seri atıyoruz. Ne kadar fazla atarsak o kadar fazla. Niye stun yedim ya? Ne kadar fazla atarsak o kadar fazla. Hava vurduk. Elde güzel ilk kanı aldık. Seri bir kan oldu. Havada vuralım, boş durmasın. Aldık onu. Ha böyle fazla yaklaşmayacağız bu hero ile. Bu hero uzak herosu. O yüzden hero uzaktan vuracak.
Economy's behind. Farm first.
Yakından vurduğu zaman sıkıntı yaratıyor. Yakına gelen olduğu zaman bu hero çöp oluyor. Bizim destekçimiz de gayet güzel destek çıktı bize. Böyle bunu da vurayım, bir BM'i atayım. Fazla mülakata gerek yok. Hero büyücü herosu bayağı bir hasar vuran hero. Gördünüz az önce delicesine bir hasar vurduk. Adamları perişan ettik. Sıkıntısı bu heronun mana sıkıntısı çok var. Manası bayağı gidiyor. Helal, adam aldı onu. Mavisini de bozdu. Güzel. Ha bu neydi burada? Bu burada bekliyor ama neyin peşinde anlamadım. Ha böyle bunu yakaladık mı? Yakaladık. Ha böyle de vuralım ha. Yakaladığımız zaman bayağı bir hasar vuruyoruz zaten. Gördüğünüz gibi. Ha böyle bir daha vursam ha elecek o, bir daha bir daha bir daha. Ha böyle e gidi e. Alev ataydım ölürdü. Gördüğünüz gibi pasifi bu, her yığın manayı 8 arttırır. Böyle farmlara vurarak, adamlara vurarak yığını arttırabiliyoruz. Bu yığın arttığı zaman manamız da artıyor. Manamız ne kadar fazlaysa hasarımız da o kadar fazla. Pasifi Hero'nun bu. X skill'inin pasifi falan filan yok. Vurduğumuz zaman dediğim gibi pasifi yük biriktiriyor. Şimdi bu farmı keselim. Bir yükümüzü alalım. 25-26 oldu. Vurduk. Oo bak bak beleş. Aldım beni güzel. Eyvallah sağ ol beleş. Nerede beleş onu yerim hemen. Ha bu yakaladım bunu. Ha böyle bu ultiye direkt basacağım. Ha bunu da atacağım. Böyle hemen yiyeceğim onu, hiç affetmeyeceğim. Nerede beleş yapıştıracağım direkt. Hiç affedersem. Ha böyle bunu da yakaladım.
Economy's behind.
İkisinin birini mi yakaladım?
Farm first.
Ya bu adam da bize sıkıntı çıkarttı. Bunu da skill uzaktan vuruyor. Ya böyle dürtelim seri seri.
Economy's behind.
Dürte dürte hem adamların.
Farm first.
Ha bu bak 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 buraya. Oo bak helal. Ben bir B atayım. Sıkıntım bu. Hero'nun sıkıntısı bu. Mana sıkıntısı çok var. Ha bu neydi buraya? Hayırdır sen? Yakaladım beni. Yakaladım. Hadi oraya biri gelse. Aha güzel öldürdük onu. Ha bunu öldürebilecek miyik? Güzel, o da ölür. Aslında böyle bir ultimi atsam. Ultimden yer bitiririm onu ben.
Ha bu da geldi bize. İyi, onu kestik. Güzel. Ben BM atayım. Manamı fullleyeyim. Canımı da fullleyeyim. Geleyim. Ya oyun sonu pek mana sıkıntımız olmayacak. Çünkü ha bu sürekli artacak. Arttığı için oyun ne kadar uzarsa Hero'nun avantajına o kadar. Oyun başı da hasarımız var. Oyun sonu delicesine bir hasarımız var. İlk skill'e habele vuruyor. Bütün skill'leri uzağa vuruyor. Yakına bir şey etmiyor. Yakınınıza biri geldiği zaman direkt sıkıntıyı çıkar. Uzaktan güzel güzel dürtebiliyorsunuz. Güzel güzel vurabiliyorsunuz. Hasarınız da bayağı yüksek. Sıkıntı yakına adam çekmeyin. Eyvallah sağ olun. Ha bu da güzel supluk ediyor bize. Sağ olsun. Ha böyle ablaya da atalım seri seri. Hero'nun bu ilk skill'ini atarsanız sürekli kat kat artaya. Kat kat arttığı için 4'e kadar katlanıyor. Mesela ilk 1.8 olarak ataya. Bir daha atarsa 1.8 arta arta gidiyor. Ha bizim badanka geliyor. Geldi geldi. Yanlış yere koydum başkan. Sorry. Ha böyle bu buraya. Böyle buraya mı bu? Onu aldık mı? Aldık. Gel seni de mi keseyim? Sen ne istiyorsun? Seni de keseyim o zaman. Ha böyle bir buraya mı? Bir daha vursam ha elecek zaten de. Tutturabildik mi? Bari düz vuruş buraya mı? Bir daha düz vuruş. La manam yok ya. Manasızlıktan adam kaçtı ya. Ama kaşınıyor galiba. Kaşın yani kaşırlar. Ama ben de eldim. Oo başkan tam zamanına helal. Honor. Başkan tam zamanına geldiniz. Eyvallah. Araba var ya kurtardı bizi. Az daha eliydik. Ben gideyim BM atayım. Moskov'un ultisi de beni sıyırdı geçti. Bugün bayağı şanslıyım. Güzel gidiyoruz. Abi ikinci skillinden bahsedeyim. Ha böyle yere koyuyorsunuz. Kapanıyor. Kapandığı zaman ortaya bir ikili. Ortaya biriktiği zaman ha bunu koyuyorsunuz. Sonra ultiyi atıyorsunuz. Ulti şu şekilde bu arada kaç kişi varsa onlara vuruyor ve adamlardan can çekiyor. Güzel de bu ultisi var. Kaça kaça kullanabilirsiniz. Saldıra saldıra da kullanabilirsiniz. Hero'nun bayağı bir avantajı var. Zaten sıralarda bile banlarlar bu hero'yu. Öyle bir hero. Ha böyle bir ultimi atayım. Adamlara biraz vurayım. O bel alayım onu. Bizim eleman. Fazla yaklaşamıyorum. O yüzden ha böyle şunu şuraya bir koyayım. Boom da kombosunu yaptık. Ha böyle biraz vurayım ha buraya canımı da basayım. Biraz seri bir şekilde farm etmemiz lazım. Eyvallah reis. Buldun mu? Vurdun mu? Vuramadım. Ha bunu aldım ama. Boom koyduk. Onu da kestik. Güzel komboyu oturttuk adama. Adamlar perişan ettik. Adamlar nefes alamaya zaten. Ha bu arada uzaktan uzaktan. Hero'nun avantajı da uzaktan uzaktan gayet güzel vuruyor. Hasarı da bayağı fazla. Adamları da yanınıza yaklaştırmaya. Sıkıntı adamlardan biraz hani yakaladım mı? Yakaladım. Bak bak adam yakaladım.
Ama adam direkt bağ atlayabilir. Saflaştırım yok. O yüzden sıkıntı çıkar. Manam da bitti. Skill'leri de tutturamadık. Manamız 105 oldu.
Ult is not ready.
105 kat oldu. B atmam lazım. Mecbur. Orada bizim elemanı sattık. Pardon reis. Özür dileyim ondan. Nerede özür dileyelim.
Sorry.
Sorry mori. Hero büyücü herosu ama aşırı bir büyücü herosu. Sevdiğim hero, param yok, alamıyorum.
Okay.
O yüzden ha böyle klasikte deniyoruz bu heroyu. Hero Carmilla ile Pire güzel, ikisi beraber takılı, ikisi zaten manita.
Thank you.
Beraber takılılar. Bayağı da bir ikisi güzel combo, güzel skill'ler atabilirler.
Ult is not ready.
Ha bunu tutturursak hareket hızımız biraz artıyor, görüyorsunuz. Ha bu skill'i attığımız zaman pasifi hareket hızımızı arttırıyor.
Well played. Ult is not ready.
O yüzden bak bak kimler geliyor.
Ult is not ready.
Geleyim hacı, mavi yardım eder misiniz bize?
I'll take the buff.
Maviye giden yok. Aşağı kaplumbağaya, tosbağaya yürüyorlar. Oyun uzamasa iyidir. Uzarsa da fark etmez. Her şekil alırız oyunu. Kaplumbağa bizim elemana kaldı. Ha burası büyük ihtimal, adamlar burada. Hop, mavi aldık mı? Alamadık. Ha bunu asayım ha böyle ben direkt. Şuna bir vurayım. Bunu aldık. Şuna da bir vurayım ha böyle. Bunun mavisini alacağım ben bundan. Onu istiyor. Neyse, ultimiz belli bir yani 5 saniye mi kaç saniye biraz fazla sürmüyor.
Ult is not ready.
Zaten fazla da sürse o kadar da sürerse hepten daha kötü olur zaten millet için.
Ult is not ready.
Ha bunu reis salarsan daha çok şahane olur.
Ult is not ready.
Biraz manaya ihtiyacım var. Ha böyle 4'e kadar 1-2 bu 4 kat falan vuruyor. Daha fazla hasar vuruyor böyle biriktire biriktire vura vura. Uzaktan uzaktan vuruyoruz. Eyvallah, sağ ol başkan. Adama bir teşekkür edeyim. Adam güzel supluk etti bize.
Thank you. Okay.
Gidelim yine midden gidelim. Adamları biraz ezelim. Oyun başı birkaç kill aldık seri seri. Şimdi 2-3'tür asist kalıyor bize. Bizim eleman abını kovalaya keser onu büyük ihtimal. Kesemediğini kestiğini. Güzel, helal. Geldim ben. Aslında bu hero'ya böyle Valir gibi supler, ondan sonra Angela gibi supler lazım veya Carmilla gibi supler lazım.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Çünkü bu hero'nun yakınına geldikleri zaman hero direkt
Ult is not ready.
sıkıntı yaratıyor. Sıkıntı ya yaşa pardon reis. Ya ben niye buradayım ya? Adam beni nasıl çiviledi ya? Bu basayım, ultiye basayım. Ha böyle biraz vurayım. Boom, hepsini aldım. Vur vur reis vur. Hepsine vur. Ultiyi açtık, canımız doldu. Ha da bağ uçsa ha buraya bir canım. Ha bu kuyaya ha bunu. Ha buraya geleyim. Gelemedim oraya. Edecek bir şey yok. O elde olsun. Asist geleyim mi? Gelmiyor. Adama vuramadık bile.
İşte sıkıntımız bu.
Ult is ready.
Yakınımıza biri geldiği zaman öyle kalıyoruz, afallıyoruz. Adamlar bizi kesiyor.
Ult is not ready.
Hazır eliyken ben size itemlerinden bahsedeyim. Hero bayağı mana istediği için gördüğünüz gibi ilk 3 itemimiz mana, ayakkabısı, şeytan ayakkabısı, kader saati, yıldırım zopu, kutsal kristal, adalet kılıcı, kanatları olarak itemlerini ben bu şekilde tercih ettim.
Ult is ready. Well played. Ult is not ready.
Siz daha farklı itemlerde tercih edebilirsiniz. Daha farklı şeylerde girebilirsiniz. Alev atışı yerine farklı şeylerde alabilirsiniz. Ortadan gidiyor bizim arabada iyi kostüm bulmuş. Adam iyi oynuyor zaten. Gidiyor kime vuracak? Moskova vursa iyiydi. Vurdu ama yanlış yere vurdu. Duvara vurdu ama onu da kestiler. Güzel. TF'yi aldık. Oraya oynadı bizimkiler. Helal olsun. Onu da kestiler. Kestiler. Güzel. Ben ha buradan biraz stack biriktiriyorum.
Well played.
Aynı Aldous gibi stack biriktirebiliyoruz. Böyle her vuruşumuzda ha bu skill görüyorsunuz. Farklı farklı şekiller alıyor. Ha böyle atarsanız şu anda mora döndü.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Ha bunu alırım aslında. Ha böyle koydum ha. Ha böyle bir daha vurdum ha. Ha bu da vurdum. Böyle eldi bu. Fazla mülakata gerek yok. Gördüğünüz gibi ultimiz bayağı da bir canını aldı. Şunu tutturduktan sonra şu skill'i attığınız zaman adamların işi biraz yaş oluyor. Hiçbir şey yapamayalım. Ha bu atlarsa sıkıntı.
Good game.
Boom. Gördüğünüz gibi adama yarı can vurduk.
Well played.
Yarı can abi daha vurduk.
Ult is ready.
Daha bir daha vuracağız ama Moskov nerede? Büyük ihtimal bir orada bir yerde pusuda.
Battle's good game.
O helal reis. Adama vurduk. Lan var ya kaçtı ya. Nasıl kaçtı oradan?
Good game. Ult is not ready.
Helal başkan, güzel savundunuz beni orada. Eyvallah, sağ olun. Ha buraya vurdum ha, eldi zaten. Ha böyle ultiyi basayım alacağım onu. Aldım onu. Ebiri kaçay. Bağceli ya bu. Sıkıntı burada büyük. Helal başkan, tutun onu. Bir de alev am var ya. Hepsine vurdum ama olmadı. Adamın canı da azaldı ya. Ama kestik adamı. Kaç başkan kas. Alırsın oraya. Lesley devam et. Ya hadi orada ulti açılır mı ya? <laughs> Ama adamlar paylaşamadı dileni. Elde diler onu. Sıkıntı yok. Oyun gayet güzel gidiyor. Bizim adamlar da iyi oynuyor. Helal olsun. Güzel gidiyor. 9-0-6'ya da les var. Süper. Her yığın 8 manayı artırır. Zaten şu anda 170 çarpı 8 oldu neredeyse. Bayağı bir fazla bir manamız var. Manamıza bakalım. Mana 4459 bir manamız var.
Good game.
5000'e yakın manamız var ama yine mana sıkıntımız var.
Well played. Well played.
Maviyi almamız lazım. Mavi sus biraz zor oluyor bu hero'da zaten. Mana sıkıntısı var bu hero'da. Ha böyle ultiyi atarak manayı maviyi seri bir şekilde bitirmemiz lazım. Skill'imize böyle fazla vurmaya yakından üstünden geçtiği için bir hasarı sıyırıyı geçiyor ama vuruyor yine hasar. İlla dibindekine hasar vurmaya. Yol üstündeki herkese hasar vuruyor. Ama sıkıntı şu top olan alanda daha fazla hasar vuruyor. O alanı tutturup delicesine hasarı atın. Komboyu yapın, hasarı vurun. Size yaklaşan varsa da ultiyi atın, kaçmaya çalışın.
Çünkü Hero'nun ultisi atıldığı zaman hareket hızımız da artıyor.
Good game.
Hareket hızımız artıyor ve adamlardan can çalabiliyoruz. Onu niye saldım başkan? Salmasaydın onu iyiydi. Kesin onu, onu salın bağ. Hop. Eyvallah sağ ol başkan artık. Cana bastım ama. Yakaladım onu. Lan yakaladım onu. Birini yakaladım aynen alevle yakaladım. Güzel. Ha buraya yakaladık. Buraya da yakaladık. Bunu da yakaladık. Ha böyle. Nerede bunlar? Ultiyi açtık ama ultiyi farmacı diye. Ha olsun farmı keselim seri bir şekilde. Gördüğünüz gibi canımız da doluyor. Farm da doluyor. Yakaladımları. Boom. Adam bayağı eldi zaten.
Well played.
Helal güzel oynadık oraya. Reis yaklaştırtma yaklaştırtma. Hadi be kaçtı. Abi skill'i tuttursam zaten alacağım onu da skill'i tutturamıyorum. Adamlar suru verdi. Dayanamadılar daha bu kadar acıya dayanamadılar. Aa, bunu da keselim ha böyle. Derken oyun bitti. Hero'yu gördüğünüz büyücü hero. Hasar muazzam bir derecede bir hasarı var. Cecillion. Tek atan Cecillion. Zaten metada bu hero. Oynaması zevkli hero. Güzel hero. Almanızı oynamanızı tavsiye ederim. Bizimkiler de iyi oynadı. Hepsini honor atalım. İyi oyun oldu. Oyunumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.